Hadi Büşra. Hadi. Uçur bakalım bebeğini. Hadi. Olmuyor mu kızım? Hadi uçurursun sen, uçurursun hadi. Hadi. Oluyor oluyor babacığım, oluyor. Ne güzel oluyor. Hop ya. Ne oldu, yapamadın mı? Ben yardım edeyim sana. Hadi bakalım, ben sana bebeğine yardım edeyim. Hadi. Baba nasıl yapıyordu seni? Hadi tut. Kaldır bakayım buraya. Kaldır ayaklarını. Hoppa, kaldır. Aferin. Oldu mu bir tanem? Kaldır. Uuu. Uuu. Oy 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 oy. Ne oldu bebeğine, tut. Bebeğine bakalım mı? Bebeğine ne güzelmiş maşallah. Aa, çok güzel bebeğin varmış Büşra senin. Bir de sana bakayım. Şöyle yanına koyalım. Tut bakayım, bu göster kameraya. Ha, ayağın üstünde mi uçuracağım bebeğini? Hadi. Uuu. Uuu. Yeter, yoruldu. İndim, insin biraz, insin. Değil mi bir tanem? Gel bakalım, gel şöyle, gel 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 gel. Hadi sarıl bebeğini, göster bakalım. Göster bebeğini Büşra. Göster kızım bebeğini. Seviyor musun sen bebeğini? Ali göster bebeğin elbisesi nasılmış? Ayakkabılarını göster kızım. Hani ayakkabılarına bakayım. Kaldır şöyle, göster babaya. Kaldır bebeğini, güzelce göster. Ha, hani bebeğinin burnu nerede? Bir burnunu göster bebeğinin. Adı ne bunun? Mini mi? Mini. Emzini çıkar kızım hadi. Emzini çıkar yok. Getir emzini bana. Ha, göster şimdi. Nerede Mini'nin ayakları? Kolları nerede? Ha, nerede kolları kızım? Aferin. Hani ağzı nerede Mini'nin? Hani göster bakayım bir. Göster şöyle. Senin ağzın nerede? Senin ağzın nerede? Ha, kulakların nerede senin? Hani kulakları Mini'nin? Hani kulakları, kulakları? Hani senin o kurdelesi kızım, kulağı nerede Mini'nin? Bunlar ne bunlar? Bunlar ne bunlar? Bunlar ne? Senin kulakların nerede? Hani senin kulakların nerede kızım? Sen kulaklarını göster. Nerede senin kulakların? Nerede? Kulağın nerede senin? Aa, tamam o zaman. Hadi bay bay yap. Da kapatıyorum. Dah Büşra. Dui. Hoşça kal. Bay bay. Hadi yap bakalım. Uçuyor mu bebeğin? Tamam, kapatıyorum. Kapattım.